Tavuk seven şişman adamdan kaçmam lazım gıt gıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz tavuğumuzu burada. Tavuk seven şişman bir adam var. Bak gördün mü, patates çipsleri, tavuklar mavuklar almış. O şimdi önündeki menüyü bitirdiği zaman etrafında tavuk varsa diyecek yiyeceğim diyecek.
No! Hayır!
Bize gelmeden <laughs> etrafta tavuk mavuk yok yok.
Yok yok. Kardeş yok, tavuk yok yok. Bak patates var.
Bak patates kızartmaları bile kaçmaya çalışıyor bak. Artık.
Yazık yazık yerlerde kalmışlar. Bak bak.
Bunlar ne?
Pasta mı bu?
Pankek mi? Pankek olabilir canlar.
Pankek mi pasta?
Pankekler kaçıyor ama aralar çok ayrıkmış. Pankekleri birleştirelim.
Ay ya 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 ya.
Düşen tavuk olabilir. Pankekleri birleştirin ama yani.
Ama sen hep sonda yanıyorsun. Bak bunu artık kabul edebilirsin.
Ben sonda yanıyorum da bak pankekler kabul ediyorum tamam mı? Pankekler çok ayrık. Çok ayrık.
Yok, biraz daha yaklaşsan daha iyi olacaksın.
Hop. Hop güzel. Şimdiye kadar güzel gittik canlar. Ya o şişman adamdan kaçacağız. Bu kadar şey var, donut falan var, her şey var.
Donut.
Ama siz hala gelip tavuk yemen derdindesiniz. Ne isteyip alıp veremediniz ne yani şu tavuklardan?
Ya ne çok şey var peki burada? Tatlılar, dondurmalar.
İşte diyor ki önce tavuk yiyeyim üstüne bunları yerim diyor. <laughs>
Yani aslında önce bunları yesen de bize ihtiyaç duymasan falan.
Vallahi şu ne tavuk kıt kıtımızın çektiği nelerden nelerden kaçtık ya. Fırıncıdan kaçtık.
Aynen ya.
Bilmem nelerden kaçtık.
İyi ki bir tavuğuz gıt gıt.
Marketçiden kaçtık.
Bu kadar da yapılmaz ki.
Herkes bizim peşimizde.
Al.
Bu kadar ünleneceğimizi düşünmüyordum. Burada hamburgerler falan var ama bunlar dana etinden yapılmış hamburger diye.
Hamburgerler, hamburgerler.
Bu ne?
Ya cipse mi girdik?
Mısır, patlamış mısır şeyin içine girdik. Biz niye girdik bunun içine?
Biz de patlatacaklar.
Hayır, patlamış tavuk.
Bence bize suikast kurdu bunlar.
<laughs> Patlamış tavuk diye bir şey ben duymadım.
Bizi de patlatacaklar. Hayır, al patladı. Bu patlamış tavuk oluyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Patladım bak. Diye ayrıldı bu.
Ama bu mısırlara bir şey olmuş. Bunlar su filan. Ne olmuş bunlara? Yumuşamış bunlar.
O yerdeki mısırları boş ver. Yukarıdaki mısırlar güzel.
Yukarıda var mısır? Aa var. Onların üstüne zıplaya zıplaya gideceğim canlar.
Gördün mü? Hopidik hopidik zıplayacağız şimdi.
Şimdiye kadar güzel gittik. Bunların üstüne sanırım basmamam gerekiyor. Yoksa patlamış tavuk olabilirim. Ama olmayacağım.
Ya biraz önce patladık. Bence hiç hoş değildi. Bir daha patlamasa daha iyi olur yani.
<laughs> Ya bak bunların hepsi tam lezzetli. Kabul ediyorum.
Aa gitti.
Biri gitti. Ben de gittim. Şimdi bunların hepsi lezzetli canlar. Mesela hamburger, patlamış mısır, ne bileyim dondurma. Ama niye böyle tüm lezzetli şeyler zararlı ki?
Değil mi ya?
Ya içine kesin bir şey <laughs> koyuyorlar bence. O yüzden zararlı oluyor.
Keşke yararlı şeyler de çok böyle zevkli olsaydı.
Bunların sağlıklısı yok. Yani onların da yemesi keyifli olan şeyler var ama işte genelde zararlı olanlar bak sen mi yiyeceksin bizi?
Yenmesi çok lezzetli olsaydı. Ya tamam yemek bak. Aa, altını salyası akıyor.
<laughs> Hayır.
Ne oldu?
Bekleyemedi.
Yedi.
Parkuru tamamlamamızı bile bekleyemedi yedi. Hadi bakalım. Şurada yemek borusuna girelim.
Burası ne, yemek borusu mu?
Dostum bir su içsen.
Oh. İçmiş zaten.
Patates kızartmalar takılmış.
Patatesleri de yemiş güzel güzel.
Oraya patates kızartmalar takılmış. Bak bunlara basacağım değil mi?
Evet.
Ortadan gitmeyeceğim yine.
Kemikler.
Hop. Sen şu an omurgadan gidiyorsun.
Çok güzel.
Gıcıklanma olabilir. Şöyle <laughs> yapabilirsin.
<laughs> Falan diyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Burası neresi?
Buradan mı? Sen biliyor musun? Ay geçirdim ben. Nasıl gideceğiz? Bak o yardım ediyor. Sağ.
Hadi.
Bence orta. Bence orta.
Hadi abicim hangisi?
Sen geç yapabilirsin. Orta.
Heh, geçti.
Sol güzel, aferin, hadi yaparsın sen. Sen aslansın. Sen aslansın, sen kaplansın.
Aslansın, kaplansın.
Vallahi yaptı.
Aynen. Çok işimize yaradın.
<laughs>
Aferin. Tebrik ediyorum seni.
Şu an buraya takılmayacağım, hızlanıyoruz. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Wow.
Hop güzel. Şimdiye kadar güzel.
Wow, çok iyi.
Şu an tahminimce çıkıyoruz adamdan canlar.
Evet, buranın çıkışının yeri belliydi.
<laughs> Güzel, tamam çıktık.
Ne yapıyoruz?
Patlamış mısıra geri mi giriyoruz?
Hayır. Evet.
Hayır.
Hayır. Aa, düştün.
Aa, düşsen de çıkabiliyor mu? Ne oldu? Ha, buradan geçebiliyor mu ben? Tamam. Güzel. Şimdiye kadar güzeldi.
Niye üstünden gidiyorsun?
Anlamadım.
Oo, kızgın ya.
Ay. Orta da olsun bir dakika. Kesin sol.
Sen bilerek mi atladın?
Rastgele atladım. Ben hiçbiri yanmıyor sandım, yanıyormuş. Ortadan geçtik.
Aa.
Ha bir dakika, orta mı tekrar?
Yine orta.
Bence burada işe yaramıyor.
Ciddi olamaz.
Ha yarıyor. Bir dakika, sağymış. Tamam. Tamam buldum, gelin. Tabii orta sol.
Siz de bizi bekliyorsunuz canım. Bir de siz atlıyor adam.
Orta sol.
Atlıyor bak, gitti.
Tamam güzel. Güzel. Şimdiye kadar güzel geçtik canlar. Hamburgerin içine girdik şimdi de.
Girip çıkmadığımız yer kalmadı, bu ne ya?
Vallahi bu ne ya? Hayır.
Hamburgerin içinde küçük hamburgerler mi var?
Küçük hamburgerler varmış.
Hamburger hamburger mi yemiş?
Bebek <laughs> hamburgerler. Ha bak burada sosisliler var. Hop kızarıyorlar şu an.
Aa, kızarıyorlar. Biri gitti.
Siz niye yandınız?
Nya nya, al.
Ben niye yandım?
Sen de yandın.
Kenarına bastın değil mi kesin? Bak tipe.
Nya nya. Şu surata bak.
<laughs> Canlar basmam. Ay.
Ya bak, hızlı atlasana, sürekli atla, sürekli atla.
Hızlı Hayır, ayağım değmemesi lazım bence.
Ayağın değmesin. Ayağın değdiği anda sucuklar.
Bak ben geçtim. Salamların üstünden sucuk da olabilir, salam da olabilir.
Bu sucuk ya.
Sucuk, evet, sucuğa daha çok benziyor.
Yani.
Şimdi burada sosislerin içinden geçiyoruz. Mayonez sıkmışlar araya. Hop güzel. Bak yumurta var, sağlıklı sağlıklı. Aa, yumurtalara basacakmışım.
Neden üstüne basmadın?
Doğru, mantıklı.
Yani yanan yağa bastın.
Yanan yağın üstüne neden bastım bilmiyorum. Yumurtaların üstü. Çok ayrı ama araları ya.
Yumurtalar.
Güzel güzel, şöyle hop.
Hiç benim kırdığım yumurtalar bu kadar güzel şekil almıyor, biliyor musun?
<laughs> Dağılıp gidiyor. Şimdi buradan gideceğim sanırım canlar ama buradan şuraya mı gideceğim? Güzel.
Bu ne? Senin geçenki oyunda yaptığın şey vardı ya.
Buradan buraya mı geçeceğim? Bacon mı?
Bacon ha.
Domuz pastırması.
<laughs> Ona benziyor.
<laughs> Yani yabancılar yiyor, yapacak bir şey yok. Biz yemiyoruz, biz tercih etmiyoruz ama onlar tercih ediyor.
Herkesin kendi tercihinde, bana ne?
Aynen, herkesin yediği kendine.
<laughs> Hiç beni ilgilendirmez.
Ama biz tercih etmiyoruz. Güzel, şimdiye kadar güzel geçtiğimi düşünüyorum.
Evet, şimdi dur.
Buradan nereye gideceğim? Yanacağım mı? Yan, yan, yan.
Atma adımını oraya işte.
Hop! Hop!
Nasıl geçtin oradan ya?
Hop! Hop! Güzel.
Hep dökmüşsünüz.
Şimdiye kadar güzel gittim.
Hep mayonezler, ketçaplar.
Hadi bakalım. Ya oyunun şeyleri çok güzelmiş. Grafiklerini falan çok güzel yapmışlar canlar ama oyun da zormuş yani. Ben basit olur diye düşünmüştüm.
Bak şimdi bak.
Geldiniz mi? Gelin.
Çatallar yanıyor, çatallar.
Arkamdan.
Dokunursan.
Ama heyecan yaptım çatala <laughs> dokunacağım diye. Ben şimdi çok geriden başlayacağım biliyor musun?
Çatala çatala nereden başlayacağım?
Ben çok geriden başlayacağım. Şuradan başladım.
Ay hayır.
Bayağı geriden başladım ama yetişirim diye düşünüyorum.
Ay hayır. Olamaz.
Yandım mı?
Ay az daha gidiyordun.
Bence de az daha gidiyordum. Şimdilik güzel gidiyoruz canlar.
Kardeş biz sizi bekledik. Siz ne de...
O da yanmış aynı yerde.
Ay yanlış.
<laughs> Çatala dokunmuş o sanırım, düşmemiş ama.
Çatala çutala şeylere takılmayın ya.
Bir dakika, çatala dokunmadan gidebilir miyim?
Kolun!
Kızarmış tavuk kanadı güzel olur diye düşünmüştüm.
Şöyle yan yan gitmen lazım.
<laughs> Kızarmış tavuk kanadı.
Ya aman. Şuraya bir checkpoint koyaydınız ya.
En baştan başlıyoruz. Bence de ya, burası bayağı geniş olmuş. Oradan nasıl geçtin dostum? Beni de bekler misin? Bak biz seni beklemiştik. Sana yol göstermiştik.
He işte. Bu taraftan git. Dön arkanı, arkanı dön. Yandan yandan.
Hayır. Canlar buradan geçtik. Nasıl geçtik bilmiyorum. Buradan da geçeceğim aynen.
Zıpla.
Hop.
Sakin. Sen elini dokunma.
Oho.
Zıpla. Ay. Çok kötü zıplıyorsun ya. Tam ucuna ucuna. Ucuna ucuna. Ucu ucuna.
Bir saniye sakin olabilir miyiz?
Hayır ya.
Hayır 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 hayır. Tekrar geldik canlar. Burada çatallara basmayacağım. Basmadım basmadım.
Aa, son anda.
Sakin sakin sakin. Sakin sakinim. Sakinim.
Ya bak sakin diyorsun, ben hiç sakin değilim.
Sakinim. Oraya niye geçmiyor? Orada bir şey var. Bir saniye, orada bir şey var canlar. Canlar şu an tam ucundayım ben. Buradan geçmeme ihtimali yok. Ah, son anda. Bir dakika, bir şey söyleyeyim. Orayı niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum yani. Orayı inanılmaz zor yapmışlar.
Bence var ya, oynasınlar bir daha oynasınlar. Oynasınlar bir daha oynasınlar. Beceremezlerse Robux kullansınlar derim.
O yüzden mi yapmışlar? Bak gitgide zorlaşıyor.
Kesinlikle.
İnanılmaz zorlaştı. İnanılmaz zorlaştı ama geçeceğiz ya.
Robux olan zenginler geçtiler.
Biz geçemedik. Biz Robux kullanmadan geçemedik.
Biz
Şu baconlar da yan kocaman kocaman yapmışsınız. Nasıl geçeceğim ben bunların üstünden? Bir dakika, çok zor. Hop çok güzel.
Allah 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 Allah.
Allah Allah Allah. <laughs> Hop güzel.
Dur sakin ol bak. Sakin. Buralara biz kolay gelmedik.
Hop güzel.
Sakin ol.
Bak beni atmazsınız değil mi tavaya?
<laughs>
Hop. Anam üstünde kaldım.
Ne?
Bir dakika, üstünde değil.
Üstüne çıktın ya.
Altına nasıl gireceğim?
Düş. Şimdi gir.
Üstünden gidiyordum az daha. Burada checkpoint var mı? Bastım mı?
Oy.
Korktum ama abi, biliyor musun, basamadım diye çıkıyoruz mu?
Allah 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 Allah.
<laughs> Yakalandık.
Nereye geldik?
Ben sanırım oyunu bitirdik. İnşallah bitirdik. Bitirdik mi? Kalk.
Bence de inşallah bitirdik. Bu nedir ya?
Anahtarı bul.
Anahtarı bul.
Anahtar nerede? Arkasında mı keşin? Arkasında değil.
Keşin.
Keşin. Keşin arkasında buldum.
Keşin buradaymış.
Aha, aldım seni.
Çok gizli yere saklamış.
Almışım. Anahtar aldım. Çekil.
Bu kadar gizli yere saklamayın anahtarlarınızı.
<clears throat> Açtım. Keşke açmayaydım. <laughs> Lazer olduğunu nereden bileyim ben orada canlar. Direkt lazer varmış. Geçebiliyoruz mu artık? Anahtar istiyorum. Tekrar tekrar anahtar istiyorum.
Ya aman.
Burada.
Zaten çok kolay bir yere saklamışsınız. Bir de zırt pırt anahtar istiyorsunuz.
Hop. Lazer koymuşlar. Lazeri görmedim. Açıl dostum. Açıl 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 açıl. Hop.
Anahtarı bıraksak mı elinden acaba?
Hop. Hop. Bırakamıyorum.
Anahtarla mı gidiyor?
Anahtarla gideceğim. Bu benim anahtarım. Hadi bakalım, buradan hızlı gideceğiz sanırım. La la.
Haydi gidelim. Haydi. Haydi.
Aa, oyun bitti.
Aa, arkadaşlar sizden önce mi bitirdik?
Bunlar önce bitirmişler. Canlar güzel, eğlenceli bir oyundu. Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı ve sık sık bu tarz oyunlar gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.